Merhaba arkadaşlar, ben İlker Şık. Yeni bir Yazilim Hocasi nokta com görsel eğitim videosu ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda Visual Studio entegre geliştirme ortamını tanımaya devam edeceğiz. Ve bu dersimizin içeriğinde arayüzlerde kodları otomatik tamamlamak için bazı değerlere değineceğiz. Ve bunun akabinde de C Sharp içerisinde kod gruplama işlemi ne şekilde gerçekleştirilir bunu görmeye çalışacağız. İçeriye göz atacak olursak arkadaşlar, arayüz olarak bildiğimiz interface'lerin içerisinde bulunan kodların projeye nasıl implement edildiğini göreceğiz. Ve bu implement işleminin arkadaşlar birkaç tane farklı yöntemi olacak. Ve buradaki implement işlemlerini istediğiniz takdirde elinizle ve istediğiniz takdirde de otomatik olarak yaptırabilirsiniz. Ve biz bu dersimizin içeriğinde entegre geliştirme ortamının bize sunduğu bu otomatik implementasyon işlemine bakmaya çalışacağız. Ve bunun akabinde region olarak değerlendirilen kod gruplama nedir ve ne şekilde kullanılır buna değinmeye çalışacağız. Ve en son olarak da bizim için kodlar nasıl gruplama haline getirilir ve region kullanımı ne şekilde gerçekleştirilmektedir bunları görmeye çalışacağız. Bunun için arkadaşlar gelin Visual Studio ortamına geçelim ve buradan implement etme işleminin ne şekilde olduğunu ve region'ın ne fayda sağladığını görelim. Bunun için gelin Visual Studio ortamına geçelim. Evet arkadaşlar, Visual Studio ortamına geçtik. Ve bu dersimizin içeriğinde yine Visual Studio'nun entegre geliştirme ortamını tanımaya devam edeceğiz. Ve bu dersimizde de yeni iki özelliği tanımaya çalışacağız. Buradan arkadaşlar kod gruplama olarak bilinen region değeri nedir diye soracak olursanız. Burada arkadaşlar buna bir örnek olarak şu şekilde değerlendirebiliriz. Örneğin arkadaşlar buradaki yazdır metodunun içerisinde yüz satır kod olduğunu varsayalım. Ve buradaki yüz satır kodun arkadaşlar ne şekilde yer kapladığını buradan görebiliriz. Ve bunun yüzünden arkadaşlar biz burada depolanan değer adı altında bulunan bu metodu göremeyiz. Ve bunun için alt satırlarda bu metodun yer almasını söyleyebiliriz. Ancak arkadaşlar C Sharp bunu önlemek amacıyla sadece metotları bir satırda yazma imkanı vermiştir. Ve bunun için arkadaşlar burada bulunan bu eksi işaretine tıkladığınız zaman direkt olarak bu metot kapanacaktır. Ve sadece ve sadece bu metot ile ilgili olan ve geriye değer döndürme tipi buradan görünecektir. Yani sadece metodun kendisi buradan görünecek. Peki bunun içerisindeki değerler nereye gitti? Buradaki arkadaşlar üç noktanın üzerine geldiğiniz takdirde bunun içerisindeki kodları buradan görebilirsiniz. Ve bu sayede bunun içerisindeki bulunan aktif olan kodlar devreye girecektir. Eğer arkadaşlar bunun içerisinde bulunan kodlar bizim için yorum haline getirilmiş ise bu da yine aynı şekilde görülecektir. Ve bunu denemek için arkadaşlar buradaki kodları yorum haline getiriyorum ve daha sonrasında da küçültme işlemini yapıyorum. Ve üzerine geldiğiniz zaman buradaki süslü parantezlerin içerisinde bulunan tüm değerler görünecektir. Peki bu arkadaşlar bizim için eğer ki yorum haline getirilmemişse ve bu şekilde çalışan bir kod ise ve en son bunu bu şekilde bir küçültme işlemi yapmış isek bu acaba derleme sırasında bir kod olarak mı görünür yoksa bu direkt olaraktan iptal mi edilir?
Bu şekilde arkadaşlar küçültme işlemi bizim için derleme sırasında herhangi bir görev yapmayacaktır. Yani buraya yazılan kodlar direkt olaraktan işleme tabi tutulacaktır. Yani bunun derleme sırasında herhangi bir mahsuru yoktur. Sadece bunun avantajı programcı daha kolay işlem yapmak için ve buradaki karmaşıklığı önlemek için arkadaşlar burada bu şekilde bir yöntem uygulanmıştır. Ve daha sonrasında diğer metot için de aynı işlemleri yapabilirsiniz. Peki arkadaşlar, buradaki metotları küçültebildiğime göre acaba tüm metotları da küçültme imkanım sağlanacak mı? Buraya baktığınız zaman arkadaşlar buradaki tüm metotların bir grup haline alma işlemini gösteren bir değer bulunmamaktadır. Ve bunu da arkadaşlar bazı kod grupları ile işleme tabi tutabileceğimizi söyleyebiliriz. Ve bunu da yapmak için arkadaşlar örneğin diyoruz ki buradaki metotları arkadaşlar bir grup haline alalım. Ve diyelim ki buradaki metotların implement edilen bazı public metotlar olduğunu söyleyelim. Bunun için arkadaşlar Visual Studio ortamında sharp işaretiyle değerimizi yazabiliriz. Ve daha sonrasında da arkadaşlar region adı altında bulunan bir değeri yazabiliriz. Ve buraya arkadaşlar region değerini yazdığınız takdirde bu C Sharp tarafında kullanılan bir kod değeridir. Ve daha sonrasında açılan bu region değerini arkadaşlar yine aynı şekilde sharp işaretiyle end region olarak değerlendirebilirsiniz. Ve bu şekilde arkadaşlar bir değer yazdığım zaman bunun içerisindeki kodlar bu region'ın içerisine girecektir. Ve bu sayede bir kodlama olacaktır. Ve arkadaşlar her region'ın istediğin takdirde bir kod grubu olabilir. Ve bunun da ismini diyoruz ki arkadaşlar public metotlarım diye bir isim yazalım. Ve daha sonrasında arkadaşlar bunu küçültme işlemi yaptığınız zaman buradaki tüm değerler buradaki region'ın içerisine girdi. Ve yine üzerine geldiğiniz takdirde arkadaşlar bunun içerisinde bulunan metotlar, property'ler veya diğer değerler buradaki bilgi çubuğunun üzerinde görünecektir. Ve bu da sizin için bazı kod kalabalığını önlemek için bir yol olarak kullanılabilir. Ve daha sonrasında arkadaşlar burada bulunan bazı property'leri de yine region içerisine alalım. Bunun için arkadaşlar region ifadesini koymak için diyoruz ki git ve sharp işaretini koy. Ve daha sonrasında da git ve region ifadesini yaz. Ve buradan da diyelim ki arkadaşlar public property'ler diye bir değer yazalım. Ve daha sonrasında da arkadaşlar buradaki sharp değerini yani region'ın kapanma işlemini yapalım. Bunun için de diyorum ki arkadaşlar end region olaraktan değerimi buraya yazmış oluyorum. Ve bu şekilde yazdığınız takdirde burada çıkan artı eksi işaretini kapatarak bunun yine gruplama haline alınmasını söyleyebilirsiniz. Ve bu sayede arkadaşlar projenizin içerisinde bulunan metotları, property'leri bu şekilde bazı gruplamalara alabilirsiniz. Ve bu sayede bir kod kalabalığı buradan kaldırılmış olur. Ve bu sayede arkadaşlar projede kod yazar iken daha düzenli ve daha intizamlı bir şekilde kod yazdığınızı buradan söyleyebiliriz.
Ve bunların arkadaşlar yine aynı şekilde herhangi bir şekilde derleme sırasında devreye girmediğini söyleyebiliriz. Yani buradaki end region adı altında bulunan değerim ve daha sonrasındaki burada region olarak bulunan değerim herhangi bir şekilde burada derlemeye maruz bırakılmayacaktır. Bu sadece entegre geliştirme ortamının programcıya sağladığı bir avantajdır. Ve bu şekilde arkadaşlar istediğiniz takdirde region'ları kullanabilirsiniz. Ve region'ları kullanmak için arkadaşlar istediğiniz takdirde de bunun code snippet değerini kullanabilirsiniz. Bunun için de arkadaşlar code snippet olaraktan yine aynı şekilde bir region'ı vardır. Ve bu ifadeyi yazıp daha sonrasında iki defa tab'a basarsanız bunu sizin için my region olarak değerlendirilen bir default değeri alacaktır. Ve bunun içerisinde de bazı kodlamalar yine aynı şekilde yapabilirsiniz. Bunu da bu şekilde değerlendirmiş olalım. Ve daha sonrasında kapatma işlemini yaptığınız zaman bunun içerisindeki kod devreye girecektir. Ve derleme sırasında eğer ki bunun içerisinde hata varsa bu hata yine yansıtılacaktır. Ve tekrar söylememiz gerekirse bu sadece programcının yazma işlemi sırasında sağlanılan bir kolaylıktır. Ve derleme sırasında aktifliği yoktur. Ve bu da arkadaşlar region'ın bir özelliği olaraktan değerlendirilebilir. Ve şimdi de gelin arkadaşlar otomatik olarak bir implementasyon işlemi ne şekilde yapılır ve interface'lerde ne ifade eder bunu görelim. Bunun için arkadaşlar projemin içerisine bir tane daha class ekleyeceğim. Ve bu class'ımın ismi de arkadaşlar örneğin diyelim ki bilgisayar adı altında bulunan bir class olsun. Ve ürün olarak bunu da yine aynı şekilde değerlendirelim. Bunun için arkadaşlar buradaki class'ımın ismini diyorum ki buradan bilgisayar olarak arkadaşlar bunun ismini verelim. Bilgisayar olarak class'ımın ismini verdim ve daha sonrasında add butonuna tıklayıp yeni bir class'ın eklenmesini bekliyorum. Ve daha sonrasında arkadaşlar dedik ki bizim için git ve ay yazdır adı altında bulunan buradaki interface'i miras al. Ve daha sonrasında da git ve benim için buradan başka bir interface'i daha miras al. Bu da ürün adı altında bulunan interface. Buradaki arkadaşlar interface'leri miras almanız sonrasında bunu derleme sonucunda alacağınız hata bunların içerisinde bulunan metotların buradaki bilgisayar klası içerisine implement edilmemesi. Ve görmüş olduğunuz gibi buradaki iki hatanın sebebi de buradaki implement edilmeme işlemi. Buradaki implement işlemini arkadaşlar üzerine gelip tıkladıktan sonra bunun arkadaşlar sol köşesinde çıkan bir ayar çubuğu olacaktır. Ve buraya tıkladığınız takdirde sizin için implement işlemini kendisinin otomatik gerçekleştirmesi gerektiğini söyler. Ve buna tıkladığınız takdirde arkadaşlar sizin için yazdır adı altında bulunan metot buradaki bilgisayarın içerisine implement edilir. Ve sizin kodlamanız için buraya yeni bir değer yazılır. Ve bu sayede arkadaşlar kodlama sırasında bir hız kazanacağınızı söyleyebiliriz. Ve bunun içerisine de yine aynı şekilde kodlamalarınızı hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Oysa ki arkadaşlar buradaki implement işlemini ben yapmasaydım bunun içerisine bazı değerleri yazacaktım. Örneğin diyecektik ki arkadaşlar public geriye değer döndürmeyen ve yazdır adı altında bulunan bu metodu getir ve benim için buraya implement et.
Buraya yazma sırasında arkadaşlar buradaki metodun ismini bilmek zorundasınız. Bunun geriye döndürdüğü değeri yine bilmek zorundasınız. Oysa ki arkadaşlar buradaki metodu direkt bilmek yerine bunu implement ederek işlem yapabilirsiniz. Diğer bir implement işlemi de arkadaşlar bunun üzerine ters tıklayın ve daha sonrasında implement interface değerine tıkladığınız zaman bir implement interface değeri çıkacaktır. Ve buna tıkladığınız takdirde yine sizin için default olarak orijinal bir ifade getirilecektir. Ve bunun içerisindeki değeri istediğiniz takdirde kendiniz değerlendirebileceksiniz. Ve yine aynı şekilde arkadaşlar buradaki ürün değeri de buraya implement edilebilir. Bunu da arkadaşlar buradaki kısa yol tuşu ile yapalım. Bunun için de Shift Alt F on tuşuna bastığınız takdirde yine aynı değer çıkacaktır. Ve buradan ürün değerini seçtiğiniz zaman da yine aynı şekilde içerisindeki metot buraya gelip implement edilecektir. Bu sayede arkadaşlar bizim için interface'lerin içerisinde bulunan bazı metotlar buraya implement edilir. Ve bunun akabinde arkadaşlar gelin bir de daha farklı bir değer yazalım. Bunun için arkadaşlar projemin içerisine yeni bir interface ekliyorum. Ve buradaki interface'im arkadaşlar benim için farklı olarak değerlendirilen bir interface olacak. Ve buradan da diyelim ki arkadaşlar deneme adı altında bulunan bir interface olsun. Ve buradan arkadaşlar baş harfini yine I harfi ile değerlendiriyorum. Ve bu şekilde arkadaşlar yeni bir interface yazdım. Ve bu da yine aynı şekilde public erişim belirtecine sahip olan bir interface olsun. Ve diyorum ki arkadaşlar sen gel ve içerisine benim için MyProperty adı altında bulunan bir property oluştur. Ve buradaki property'm arkadaşlar benim için interface'in içerisinde bulunduğu için bunun içerisindeki değer de implement edilmek zorundadır. Ve daha sonrasında arkadaşlar bilgisayar adı altında bulunan class'a geliyorum ve bir virgül değeri ile iDeneme adı altında bulunan buradaki interface'i miras alıyorum. Ve tekrar arkadaşlar bunu implement etmem gerektiği zaman buradaki property'nin açılmış şeklinin encapsulation yöntemiyle açıldığını söyleyebilirim. Yani buradaki get ve set olaylarının sizin tarafınızdan yazılmasını isteyecek. Geriye döndürmek istediğiniz değer ne şekildedir veyahut da bunu okumak istediğinizde gereken değer ne şekildedir, bunları kendiniz yazacaksınız. Bu şekilde de arkadaşlar benim buraya sadece oluşturmuş olduğum burada bulunan MyProperty adı altında bulunan buradaki property'm bilgisayar class'ına implement edilirken direkt olaraktan encapsulation yöntemiyle açılacaktır. Ve bu sayede arkadaşlar sizin işinizi kolaylaştıracaktır. Yani burada encapsulation işlemi yapmadan buradaki property'yi kullanabileceksiniz. Bu şekilde arkadaşlar istediğiniz takdirde işlemler yapabilirsiniz. Ve daha sonrasında arkadaşlar başka bir implement işlemini daha gösterelim. Bunun için yeni bir class daha ekliyorum ve buradan da diyelim ki arkadaşlar deneme iki olarak adlandırılan bir abstract class tanımlayalım. Ve diyorum ki arkadaşlar benim için bu class'ın abstract olaraktan değerlendirilmesini söylüyorum. Ve içerisine arkadaşlar diyoruz ki public erişim belirtecine sahip olan, geriye değer döndürmeyen ve buradan da diyelim ki arkadaşlar değer yaz adı altında bulunan bir metot değerim olsun. Ve bu şekildeki metodumun da arkadaşlar yine aynı şekilde miras alan class tarafından implement edilmesi gerektiğini söyledik. Peki burada hata var mı yok mu tekrar derleyelim ve bunu görelim. Daha sonrasında işlemlerimize devam edelim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burada deneme iki adı altında bulunan bir değerim var ve bunun da hata verdiğini söylüyor. Ve bunun içerisinde bir değer olmadığını söylüyor. Bunun için arkadaşlar buradaki hataya baktığınız zaman sizin için buradaki değerin bir gövdesinin olamayacağını söylüyor. Ve bunun da abstract olaraktan değerlendirilmesini söylüyor. Ve bundan dolayı da bunun gövdesini yazmadığımdan ve abstract olarak değerlendirmediğimden dolayı bir hata aldım. Ve gidiyorum diyorum ki buradaki metodum abstract olarak değer, değerlendirilen bir metot. Ve daha sonrasında tekrar bir derleme yaptığım zaman bir abstract class'ın içerisinde sadece abstract bir metodun gövdesi olabilir. Ve bu şekilde bir metot yazıp işleme devam ediyorum. Ve diyorum ki arkadaşlar gel ve benim için buradan deneme adı altında bulunan bu class'ımı miras al. Ve buradaki class'ım da benim için abstract olaraktan değerlendirilen bir class. Ve bunu derlemeye maruz bıraktığım zaman arkadaşlar benim için bir hata uyarısı çıkacaktır. Buradaki hatam ise değer yaz adı altında bulunan metodun bunun içerisine implement edilmemesi. Ve yine daha sonrasında ters tıklayıp bunun içerisinden implement abstract değerini seçebilirim. Veyahut da bunun ayar çubuğunun üzerine gelip buradaki ayar çubuğunun üzerinden de yine bazı işlemler yapabilirim. Ve buna tıkladığınız zaman içerisine direkt olaraktan implement edileceğini söyleyebiliriz. Ve bu implement sırasında da override keyword'ünü kullanarak üzerine yazmak istediğini tekrar buradan hatırlatalım. Ve bu sayede arkadaşlar bir interface'in veyahut da bir abstract class'ın içerisindeki metotları veya property'leri nasıl otomatik olarak implement edeceğimizi gördük. Ve bu sayede arkadaşlar hem bize kodlarda karmaşıklığı önleyecek hem de buradan hata yapma oranımızı en aza indirecek. Yani benim buradaki yazdır metodunun ismini veya geriye döndürdüğü değer tipini bilmek zorunda değilim. Ve bunun akabinde bir property'nin get ve set özelliklerini ardı ardına buraya encapsulation yöntemiyle yazmama gerek yok. Ve daha sonrasında değer yaz adı altında bulunan abstract bir metodun buraya implementi sırasında override olarak değerlendirmesini yine bilmemize gerek yok. Sadece bunları bileceğiz arkadaşlar ve bunu implement yöntemi ile doğrulayacağız. Sadece bize düşen görev buradaki interface'i veya abstract bir class'ın içerisindeki metotları buraya implement etmek. Ve burada arkadaşlar bizim için buradaki Visual Studio ortamında entegre geliştirme ortamının bir iki kolaylığını daha görmüş olduk. Ve şimdi gelin arkadaşlar slaytımıza geriye dönelim.
Evet arkadaşlar, özet olarak değinmemiz gerekir ise bu dersimizin içeriğinde Visual Studio Entegre Geliştirme Ortamı'nın yeni iki özelliğini daha görmeye çalıştık. Ve bu dersimizin içeriğinde de region ve daha sonrasında da otomatik bir implementasyon işleminin ne şekilde gerçekleştiğini gördük. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir başka görsel eğitimimizin sonuna daha geldik. Eğer bu görsel eğitimimizde anlamadığınız ya da takıldığınız bir konu olur ise bizlere yazilim hocasi nokta com formlarından ya da mail adreslerimizden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek ümidiyle hoşça kalın.